Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çizginin sunucusundayız. Evet, yanımda çizgi var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar bir tane arkadaşımızın base'ine raid atacağız değil mi çizgi?
Evet. Bir tane değil, iki tane.
Evet.
Zaman yeterse üçüncüye de gideceğiz.
Evet arkadaşlar, zaman yettiği kadar raid atacağız bugün. Arkadaşlar yanında setim gözüküyor.
Yani ilk base'e gidelim.
Aslında ben setimi tamir etmiştim de e, sunucudaki bazı bug'lardan dolayı e, olmayabilir dedi çizgi. Ondan ben P bir, P P bir, on üç, P iki setle giriyorum. Alabilir miyiz arkadaşlar? Bir de Efsun nesnemiz var. Bu Efsun nesnesi bize bayağı bir yenilikçi sağlıyor. Kanka oraya ben giremiyorum çok.
Burası değil ya, şeye gideceğiz. Ee, Joker'in base'e gidiyoruz.
Biliyorum kanka, o kadar dibine giremiyorum. Sen game moddasın ama.
Top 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 yes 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 yes.
Arkadaşlar giderken de durduruyorum. Zaten hemencik şurası arkadaşlar. Şurası hemencik ya. Şurası, şu tepenin arkası. Çizginin çizgi speed bazlı, speed bazlı.
Al.
Evet, İngilizcem bozuldu. Ben buradaki demirleri alırım ha.
Yes, dibini top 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 yes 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 yes.
Evet. Şimdi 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 arkadaşlar gördüğünüz gibi base'imiz şurası.
Yes, şimdi top top.
Bu base'i yağmalamak yani çok basit olacak. Ama şuradaki base
Bir tane de zor base var. Bundan sonra bir de zor base'e gireceğiz.
arkadaşlar şurada bir tane daha gemi var. Orası biraz daha zor gibi. Oradan orada gör.
Ya oraya girme, orası seni çok zorlar. Önce diğer yere gelelim, oradan da zaman artarsa buraya gelelim.
Kanka o zaman sen beni çek. Çünkü ben koşa koşa gelemem. Şimdi kanka nerede basayım ben bunu?
Hadi gidelim.
Ben şimdi ilk önce şöyle bir bakıyorum. Kanka alta da koymuş çakal. Çakal alta da koymuş. Kanka bas, hazır mısın? Basıyorum ben.
Bas.
Bastım arkadaşlar. Bastım, kaç çıktı? doksan altı çıktı, Allah falan. Gidiyorum kanka ben dokuz dakika. Kaç dakikada alırım ben burayı?
Bir dakikalık işi var buranın.
Bir dakika, tamam. Şu an beni ekranın yana sağlayacaklar için arkadaşlar. Bak bak ekranın yana sağlıyor. Çıkamıyorum ki. Ya çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Evet arkadaşlar çıkamıyoruz. Dünyanın en garip şeyi, çıkamıyorum ben.
İki dakika dur.
Kanka çıktırmıyor bu beni. <laughs> Çıkamıyorum lan.
Blok lazım, bloğun yok mu?
Bloksuz geldim.
Marketten al blok.
Kanka şurada şuradaki testleri alayım bari ben. Obsidyenle kapatmış bir de çakal. Koş koş.
Yukarı girmen lazım, gizlice gir.
Kanka bana blok lazım, o zaman hemen çıkarıyorum. Market.
Kanka ben niye bu marketten hiçbir bok alamıyorum? Tövbe tövbe. Kanka denizin altından vurabilir mi bu bana?
Vuramıyor.
Ha iyi o zaman.
Çık oradan.
Aldım bir tanesini. Bir tanesi var. Tamam bir tanesi var.
Ben gidiyor. Buraya çok zaman harcama hadi.
Kanka bir tanesini daha aldım. Al bir tanesini de tamam. Kanka altı rahat dedim şimdilik. Şimdi üstte sıra da. Allah aşkına ben niye hiç malzemesiz geldim? Malzemem yok benim. Çizgi <laughs> malzemesiz geldik. Zaman aa burada varmış ki. Onlar ne lan? Hani şey nereden vuruyor lan bu bana? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şimdi bir de yukarı çıkalım. Yukarıda ne var?
Sanki altta S P yeri var gibi. Kapalı bir oda var.
Kanka kazma da yok yanımda ya. Şu kır şurayı. Lan bunlar ne?
Aşağıya doğru kır bence.
Lan yürü. Oo, hoş geldik. Raidimizi çekelim hemencik. Güzelmiş burası.
Bitti sanırım burayı.
Kanka raid bu kadar kısa sürdü be ya. Ama kanka da altta da var. Altta da var. Alttakini unutmayalım.
Bunu kıramazsın. Elmas kazma yok.
Aa kanka baksana şuna. Ben buradan dokunabilsem.
O Tesla değil sanırım. Sahte Tesla o. Evet sahte.
Test.
Gideyim mi spamdaki yere?
Tamam çek. Hızlı çek. Kanka altı dakikam kaldı benim. Hızlı çek. Hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar birinci yeri rahat dedik. Kazandığımız şeyler. İki tane felaket kulesi ve iki tane okçu kulesi.
Gittim hemen buraya.
Kanka bekle, eşyalarımı koyalım hemencik.
Marketten blok alman lazım. Blokla gidiyor buraya.
Oo. Ne vuruyor bana? Oo.
Burası çok zor bir base.
Eşyalarım düşerse ne yapacağız? Neyse arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok, gider.
Oo, burada bir sürü tabela varmış. Al beleş.
Şöyle al şunu. Kanka neye düştü bu? Şu an benim elime gelmedi.
Dışarıda, dışarıda çok Tesla var.
He?
Dışarıda Tesla var.
Kanka ne testası var ya. O o şey testa gördüm. Kır şunu. Oh. Oh oh oh. Oh.
<laughs> No, öleceğim mi?
Yo ölmedim. Kanka ben ben ama öleceğim gibi gözüküyor. Kanka komboyu tutuyorlar.
Diğer yere çekeyim.
Komboya tutmayın ya. Bunlar nereden giriliyor? Ben bunların odasına girmeyecek miyim ki? Allah'ım ya.
Bak oğlum çok riskli. İstiyorsan diğer base'e gidelim.
Ha bir de kilit demişler. Kilit demiş bir de kanka. Kanka duvar arkasından vuruyor. Kanka diğer base'e geçelim.
Burası biraz zorladı mı?
Kanka evet. Arkadaşlar. Ölüyorum. Pot, kanka dört dakikam kaldı hadi.
Diğer base'e gidiyorum hemen.
Kanka diğer beyaz dediğimiz şey. Bizim en zorladığımız Ragnar'ın base'i mi?
Hayır.
Gemi mi? Arkadaşlar çok merak ediyorum acaba çizgi. Gemi.
Burası yersen direkt kaç. Burası zorlayabilir.
Putlarımı koyuyorum, putlarımı, putlarımı. Putlarımı koydum, patlarımı. Kanka aşağısı değil mi? O. Sağ sol, sağ sol. Sağ. Evet arkadaşlar. Evet. Raid bir tane çekebildik. Yani çok iyi çekemedik. Oy. Çizgi bence bunun videosu olmaz lan, ben kapatıyorum.
Yap, hayır hayır. Ee, bitti. Burada bitirme, dur bitirme daha. Ee, kralın gözü basmıştım, eşyalar geri geldi de.
Kanka. Ee, şu an kayıttayım hala da. Ne, neyse arkadaşlar. Bu video olmadı ya. Çık.
Olur olur, oldu oldu.